Aşk. Gerçekten hissettiğimiz bir şey mi, yoksa sadece türün kurnaz bir oyunu mu? Arthur Schopenhauer, İrade ve Tasarım olarak Dünya eserinde Aşkın Metafiziği başlığı altında şöyle der: Aşk dediğimiz şey, aslında yalnızca türün devam etme iradesinin bizi aldatmak için parlak ve yanıltıcı bir perdeyle örtülmüş en güçlü ifadesidir. Schopenhauer'a göre o büyük aşk dediğimiz şey bizim bireysel arzumuzdan çok türün neslini sürdürme iradesinin bir aracı. Yani duygusal bağlarımız aslında doğanın bize giydirdiği parlak bir maske. Maske düştüğünde geriye kalan tek şey doğanın acımasız gerçekliği olur. Belki de bu yüzden en yoğun tutkuların bile ardında bizi yöneten kör bir doğa iradesi vardır. Kalbimiz çarparken aklımızla aldatılırız. Sizce aşk, kalbin en büyük gerçeği mi, yoksa doğanın en büyük illüzyonu mu? Yorumlarda anlatın.